Merhabalar, ben klinik psikolog Nefise. Psikolog olarak çalışmanın yanında psikolojik farkındalık üzerine içerikler üretiyorum. Çünkü daha iyi bir dünya için öncelikle kendimizin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Farkındalık ve değişim yolculuğunuzda bir yol arkadaşı olarak bilgilerimi size aktarmaya geldim. Şimdi bir şey demeyeyim ya, huzursuzluk çıkmasın. Acaba bana yalan mı söylüyor? Neden hala mesajıma dönmedi? Benden soğudu mu? Neden beni beğensin ki zaten? Benden daha iyisini de bulabilir. Gerçek beni tanırlarsa insanlar beni terk edebilir. Ya sanırım ben insanlarla anlaşamıyorum. Acaba bende bir problem mi var? Uzun ve ciddi ilişkiler bana göre değil. Evet, bu cümleler acaba size tanıdık geldi mi? Kendini yetersiz bulmak, kendini açmaktan korkmak, İlişkiyi sürekli test etmek, zihinde dönen aşırı düşünceler ve işin içinden çıkılamayan analizler. Kendini sabote eden biriyseniz bu söylediklerim size çok yakın gelmiş olabilir. Bir yandan ilişki kurmaya, sevgiye, güvende hissetmeye çok yoğun bir ihtiyaç duyarken bir yandan da bunlardan korkmak gerçekten çok yorucu olabiliyor. İlişkiler güvende hissettirmesi gereken, bize iyi gelmesi gereken bir şeyken kendini sabote eden biri için ilişki derinleştikçe zihninde ve sinir sisteminde güvensizlik sinyalleri çalmaya başlar. Peki neden ilişkinin derinleşmesi bazı insanlar için tehlike olarak algılanır? Küçük bir çocuk düşünün. Hayatta bir şekilde sürekli sevilmeye layık biri olmadığının, ilişkilerin güvenli olmadığını ve iyi şeyleri hak etmediğinin mesajını almış. Belki küçük kardeşi doğduktan sonra tüm ilgi kardeşe geçmiş ve bu çocuk ihmal etmiş olabilir. Belki bu olmasa da ailede sürekli güvensiz bir ortamı olmuş olabilir. Maddi olarak sıkıntı çektiği için isteklerine, ihtiyaçlarına ulaşamamış olabilir. Veya aile ortamında her şey yoluna gitse bile arkadaşlık ilişkileri veya okul hayatında sürekli dışlanmış veya zorbalanmış olabilir. Bu bahsettiğim yaşam olaylarına benzer deneyimleri olan biri yavaş yavaş bilinç dışında derinlerde bir yerlerde ben iyi şeyleri hak etmiyorum inancını geliştirir ve hayata hep bu gözlükle bakmaya başlar. İnsanlar onu kolayca kullanabilir veya tam tersi. Bunu önlemek için çok katı duvarlar örüp kimseyle derin bir bağ kurmayan birine dönüşebilir. Kendini beğenmez veya kendini beğenmek veya sevebilmek için sürekli yüksek standartlar, yüksek koşullar belirler ancak bunun da getirdiği tatmin kısa vadeli olur.
Hayır diyemez, kendini ifade edemez veya bunun bir diğer ucunda olup çok şikayetçi biri olarak tanımlanıp insanları kendinden uzaklaştırabilir. Maalesef ki iyi şeyleri hak etmiyorum veya ben sevilmeye layık biri değilim inancını geliştirmiş olan biri buna inanmaya devam ettiği için çoğunlukla bu inancı gerçekliğe dönüşür. Değeri bilinmeyen ve güvenli ilişkiler kuramayan biri olur. Yani farkında olarak veya olmadan sürekli kendini sabote eder. Bu söyledikleriniz bana çok yakın geliyor. Peki o zaman ne yapacağız diyorsanız şimdi biraz kendini sabote etmekten nasıl vazgeçilebilir buna bakalım. Birincisi açık iletişim. İlk duyduğunuzda çok klişeymiş gibi görünebilir ama hemen sebebini açıklıyorum. Kendini sabote eden biriyseniz iletişim konusunda, yani duygularınızı, ihtiyaçlarınızı, sınırlarınızı, düşüncelerinizi ifade etmek konusunda pek iyi olmadığınızı söyleyebiliriz. İçinizden fırtınalar kopsa bile bir şey söylemez, konuyu değiştirir veya yine en sonunda özür dileyen siz olursunuz. Bu kısa vadede ortamda huzursuzluk çıkmasını önleyebilir ki zaten muhtemelen bu yüzden yapıyorsunuz. Fakat uzun vadede size nasıl bir etkisi olduğunu isterseniz bir düşünün. Muhtemelen söylemedikleriniz birikir, ilişkiden soğur ve bir gün bir patlama yaşarsınız. Ama artık o gün bir şeyleri toparlamak için çok geç bile olmuş olabilir. Halbuki zamanında ifade etseydiniz belki bazı yanlış anlaşılmalar düzelecek, bazı ihtiyaçlarınız karşılanacaktı. Yani kendini ifade etmemek uzun vadede ilişkiyi de kendinizi de bitirir. İletişime geçmek, duygularınızı dile getirmek sizin için zor oluyorsa şunu unutmayın. Bazen insanlar düşündüğümüz kadar kötü bir tepki vermeyebilirler. Verseler bile emin olun kendinizi ifade etmenin avantajları dezavantajlarına kıyasla çok daha fazladır. İkinci önemli maddemiz güvenmeye şans vermek. Kendini sabote eden biriyseniz farkında olmadan ilişkilerin güvensiz olduğunu ve kendinizin sevilmeye layık biri olmadığını kanıtlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda yaşadığınız duruma, olaylara objektif olarak bakmaya çalışmak önemli. Mesela güven sorunu yaşadığınız kişinin sizce güvenilir olduğunu gösteren davranışları mı yoksa güvenilir olmadığını gösteren davranışları mı daha fazla? Bir teraziye koyduğunuzda eğer ki güvenilir olduğunu gösteren özellikleri daha yoğunsa belki buraları daha sık hatırlayıp göz ardı etmemeniz gerekebilir.
Çünkü bazen seçici algı yapıp zihnimiz bizi acı çekmekten korumak adına sadece olumsuz deneyimlere veya kanıtlara odaklanabilir. Ancak resmin tamamına bakmak, olumlu kanıtları da göz ardı etmemek önemlidir. Güvenmeye şans vermek sadece iç sesimizi yönetmek değil, kontrol davranışlarımızı da bırakabilmeyi içerir. Şimdi biraz bunu ele alalım. Üçüncü önemli maddemiz ise kontrolü elden bırakmak. Kendini sabote eden kişilerde sık görülen davranışlardan biri de kontroldür. Hem ilişkiyi hem de kendilerini istemsizce sürekli kontrol ederler. İlişkideki kontrol davranışları şu şekilde görülebilir. En son ne zaman mesaj attı? Şu an nerede? Kiminle? Acaba benden soğudu mu? Hala beni seviyor mu? Kimleri takip ediyor? Gibi düşünceler ve bunlarla bağlantılı olabilecek onay davranışları olabilir. Elinde bu düşüncelerini destekleyebilecek somut ve güçlü kanıtlar olmaksızın bunları yaparlar. Bu kısım önemli. Bu kişiler kendilerini de kontrol ederler demiştik. Mesela dış görünüşünü veya davranışlarını daha çok sevilmek veya ilgi görmek adına sürekli kontrol etmeye benzeyebilir bu. Tüm bu kontrol davranışları kısa süreli olarak bazen kişinin içindeki huzursuzluğu dindirse de uzun vadede kişinin hem kendisine hem de ilişkiye dair güvenini maalesef giderek azaltır. Dolayısıyla zaman geçtikçe hep daha fazla kontrole, daha fazla onaya ihtiyaç duyulur. Kontrolü birdenbire elden bırakmak tabii ki çok kolay değil çünkü kontrol bize bir yandan güvende hissettirir. Bu nedenle çok küçük adımlarla başlamak, kendi hızınıza göre bunu ayarlamak önemli. Normalde günde beş kez onay ihtiyacı duyuyorsanız belki bunu dörde düşürerek başlayabilirsiniz mesela. Yapamadığınız veya zorlandığınız durumlarda da kendinize yüklenmeden kaldığınız yerden pes etmeyip devam etmek çok önemli. Unutmayın, kontrolü elden bıraktıkça hem kendinize hem de insanlara dair güveniniz artmaya başlar. Üçüncü maddemiz de olduğun halinle kendin olmaya izin vermek. Kendini sabote eden biriyseniz ilişkide kendi benliğinize yer vermiyor olabilirsiniz. Yani sürekli bir ayna görevi görüp karşınızdaki kişiye göre şekillenirsiniz. Onun sevdiği şeylere, onun düşüncelerine ayak uydurmaya çalışırsınız. Böylece farkında olmadan kendinizi sürekli öteleyip ihmal etmiş olursunuz. Bu yine kısa vadede kabul görme gibi bir görev görürken uzun vadede sizin için çok yıpratıcı ve yorucu olabilir. Bir süre sonra yaptıklarınızdan keyif almamaya başlayabilirsiniz. Veya hep bastırdığınız benliğiniz bir süre sonra her şeye karşı gelmeye başlayarak bir patlama yaşayabilir.
Çok geç olmadan olduğunuz halinizle kendinizi ortaya koymaya izin verin. Sevilebilmek için kendinize şartlar, koşullar koymanıza gerek yok. Sizi seven biri sizi her halinizle sevecektir. Ve son maddemiz, bu da çok önemli bir madde. Ya siyah ya da beyaz düşünce yapını değiştirmek. Hayat hiçbir zaman ya siyah ya da beyaz değildir. Hiç kimse veya hiçbir ilişki mükemmel veya kusursuz değildir. Mükemmellik zaten doğanın kendisine aykırıdır. Çünkü doğada hem yaşam, hem ölüm, hem iyilik, hem kötülük vardır. Bazen farkında olmadan kendimizden veya ilişkiden gerçekçi olmayan beklentilerimiz olabiliyor. Bir tartışma oldu diye hemen acaba ayrılığa gider mi, acaba benim için doğru kişi değil mi sonucuna varırız. Halbuki her ilişkide tartışmalar olur, hatta bazı ilişkilerde yaşanan bazı tartışmalar uzun vadede o ilişkinin bağını daha da çok güçlendirir. Ya siyah ya da beyaz olmalı düşüncesinden çıkıp bazen gri tonlarına da yer verebilmek sizi daha esnek bir yapar ve böylece hayatınız çok daha fazla kolaylaşır. Kendini sabote etmek genellikle derin kökleri olan bir süreçtir ve bu değişimi gerçekleştirmek tabii ki zaman alabilir. Yine de bahsettiğim adımları günlük hayatınıza uygulayarak zamanla hem kendinizle hem de insanlarla daha sağlıklı ve tatmin edici ilişkiler kurabilirsiniz. Unutmayın ki değişim bir süreçtir ve bu süreçte ufak adımlar çok büyük farklar yaratabilir. Zamanla, belki yavaş yavaş kendi düşünce kalıplarınızı fark etmek, olumsuz düşüncelerle baş etmek ve daha esnek bir bakış açısı geliştirmek kendini sabote etme eğilimini azaltabilir. Bu konuda daha fazla yardıma ihtiyaç duyuyorsanız tabii ki bir uzmandan profesyonel destek almayı düşünmek de önemli olabilir. Bu bölümle ilgili sanırım genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Eksik olduğunu düşündüğünüz veya sormak istediğiniz bir şey olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Geri bildirimleriniz benim için çok motive edici oluyor. Sonuçta biz de koşullanan varlıklarız. Merak ettikleriniz, konu önerileriniz varsa benimle istediğiniz zaman iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik kendinize ve zihninize iyi bakın diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.